Kayıt dışı işletmeler konusunda bütün yerel ve ulusal kanallarda sürekli fikirlerini belirttiklerini söyleyen Başkan Arnik, Eskişehir'de gün geçtikçe kayıt dışı işletmelerin arttığını söylerken bunun sebebinin kayıt dışı işletmelere kesilen cezaların caydırıcı olmaması olduğunu belirtti.
Bunun takipçisi sürekli oluyoruz. Bütün yerel ve ulusal kanallarda bu kayıt dışılıkla ilgili süreci ve yapılması gerekenleri de belirtiyoruz. Eskişehir'de düne kadar 3 tane 5 tane olan bu kayıt dışı şu anda çok yüksek rakamlarda, çok yüksek sayılarda artmış durumda. Burada ilgili belediyelerle, vergi dairesiyle, valimizle, ticaret il müdürümüzle sürekli istişare halindeyiz. Bunlarla ilgili bu konunun sürekli takipçisiyiz, takipçi olmaya devam ediyoruz. Ama burada sadece yapılan denetimlerden ziyade cezaların düşük olması sebebiyle burada bir caydırıcılığı yok. Dolayısıyla bunu topyekün bütün kurumlarımızla beraber kayıt altına alıp biraz daha cezaların arttırılmasını ve bu yakalanan kişilerin aynı anda reysen vergi dairesine kayıtlarının açılıp kayıt altına alınması gerekiyor.
Şu anda mevcut ceza ne kadar başkanım?
Yani çok komik cezalar var. 1300 lira ceza kesiliyor. Ertesi gün gidip yakalanan kişi o 1300 lira cezasını ödeyip yakalanan o seyyar ürünlerini de tekrardan alıyor. Tabii bu da onu cesaretlendiriyor. Diyor ki ya zaten cezası yokmuş. Dolayısıyla devletin ilgili kurumlarından da korkmuyor.